Selam arkadaşlar. 28 Ağustos Pazar. Bu sağmadığımız kovan. Sağıma girmeyen kovan. Sırlayacak mı diye beklediğimiz kovan. Son görüntüsü bu. Evet. Çok güzel burada bal var. Sırlamış hemen hemen. Bir de şu tarafına bakalım. İşte. Altında da kara kovan vardı. Şurada köşede. Kara kovanlar kasnaktan çıkıyor. Kasnaklar düşüyor. Şöyle göstereyim. Bunda fazla bir sırlama olmamış ama üstünde balı var. Bir de şu taraftan bakalım. Evet, bu kadar sırladı. Bir de altına bakalım ne alemde. Evet, hemen alt katına geçelim. Şöyle biraz hala nektar çekmeye devam ediyorlar. Çünkü ikinci pamuklarda hala çiçek var. Bu bölme bir arı. Şöyle yavrusu. Burada larvalar, günlükler mevcut. Evet, bu da bir diğer peteğimiz. Kemeri var. Günlüğü var. Arısı, larvası, her şeyi var. Diğer arılara da bakım yaptım. Video çekmedim ama yavru azaltmışlar. Artık sonbahar geliyor. Biraz daha yavrudan düştü mü formik asit vereceğiz. Biraz da havanın düşmesini bekliyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şurada bir heves memesi var. İçi boş. Bir tane de şu köşede var. Onun da içi boş. Arkası da aynı şekilde.
Hop. Evet. Müthiş bir kemeri var. Şöyle göstereyim. Bu tarafta aynı şekilde. Tam kışa girecek arı. Alt tarafı yavru, üst tarafı kemer. Birçok bölmede bunu görmedim ama ya var birkaç tanesi de böyle ama bazı bölmelerde böyle kemerli altı yavruluğu görmedim. Evet, bu çıta. Bu duvar çıtası fullemiş balı. Biraz şurada açıklık kalmış. Çok az bir polenle biraz da sırlamadığı bal kalmış. Şurada polen var. Tek tük erkek larvası atmış. Evet, düşüreceğim, kaldıramıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Bölme arı böyle olması lazım. Yani kışa girecek arı böyle olması lazım. Dediğim gibi. Şöyle bir gösterelim hemen. Tekrar. Evet, kışa girecek arı böyle olması lazım arkadaşlar. Altı yavru, üstü kemer balı. Buna bir de formik asit verdik mi tertemiz, kışa hazır. Güzel de kışlar. Evet, güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, Adana çok sıcak bugün. 35'in üzerinde derece şu an, yani konuşmakta zorluk çekiyorum. Uzatmaya gerek yok. Bu kovanı bilerek sağmaya sokmadım, yani hem bölme diye hem de ne yapacaklar bakayım diye, şu kattakileri sırlayacak mı diye beklettim. Evet, sırlatıyor. Balığı da yemedi aşağı, yani aşağı indirip balığı yavruya basmadı. Dışarıdan hala tabii ki pamuktan pamuk çiçeğinden bal geldiği için bal akımı devam ediyor. O yüzden de arı hala dışarıdan getiriyor topladığını. Evet, böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi günler.